Kara Murat kaykaycilara karşı. Kara Murat o gün 4 krallık devirmiş, 5 imparatorluk yıkmıştı. Ve Kafdağın arkasındaki zengin imparatorluğa doğru gidiyordu. Kara Murat'ı yolundan kayalar, taşlar hiçbir şey durduramıyor. Taşlar Kara Murat'ı yolundan çeviremiyordu. Gerindi baktı ve Kafdağ işte oradaydı. Ve Kara Murat Kafdağ'a doğru durmadan ilerliyordu. Hiçbir şey onu yolundan ayıramazdı.
Bir telefon edebilir miyim?
Önüne çıkan 100 metrelik çukurda onu durduramazdı ve atladı. İlim bilmek. Murat Airways güvenli inişler sunar. Artı o bir rampaydı.
Bilelerden birlerin kafirleri. Kafir mi oldu Allah?
Bu
Sağ olun la, sağ olun kobraya.
yine
Sağ olun Allahsızlar. Ulan kobra geliyor.
Bir ben
Geçtim Allah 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 Allah.
okumak için oraya koştum.
Gittim Allahsızlar.
Adamlar Allahsız.
Allahu Ekber.
İlk tekmeyi yedikten sonra herifler oydu ve rampaya doğru yöneldi. Allahsızların sonu. Ey ahali, devletli padişahım Fatih Sultan Mehmet der ki, bu dünya sınırları içinde kıyamete kadar kaykay kayan tüm kafirlerin kellesi vurulur.
Biz devletli mevletli.
Padişah bize sevgiler saygılar. Buradan sonra Kara Murat kararını vermişti. Kelleleri vurulacaktı. Oraya koyuldu. Kızıl kafası. Ömür Allahsız. Kara Murat bu işi sevmişti. Devletli padişah falan unutup kaymaya başladı.
Rampa Kara Murat'ın olmuştur.